Doğru geliyor.
Bombayı kur ve patlat.
Haydi bakalım, iyi oyunlar arkadaşlar. Bol HS'li oyunlar.
Var sol.
B'de.
Mid sol vardı.
B'deyim.
A site 7 bomba, 2 bomba yedi.
Kısa vardı.
O zaman B tek.
Abi niye B?
Kısa düştü.
B'deyim, B'de. B nasıl tek?
Gir abi, tamam kur artık abi.
Traktör arkası.
B'de olduğunu anladık.
B tek değil.
Bomba kurmanı bekliyoruz.
14 canım var. Tek başıma kuramam.
Kur kur.
Bomba kuruldu.
Abi Rambo gibi savaşıyorum.
Koskoca koskoca Cengo var yanında ya.
O daha yeni geldi ya. Gitti. Bir mermi yedi. Bomba da yedi herhalde.
Elektrik direği bir.
Gladio kazandı.
Helal. Bir kişi kalmış zaten.
Ha.
Bombayı kur ve patlat.
Abi tak tuk.
Uzun bomba.
Şalap yalap şalap adamları bize verip duruyor. Tak tuk ne ya? Uzun yakın bomba yedi Fatih.
Traktör arkası var.
Mit var.
Mid sol var.
Sis var mı?
Mis yok.
Traktör arkası vardı da.
A plant var bir tane.
Sen beni koru, ben gideyim yavaş yavaş.
A plant.
Geldim.
Gel A'ya. Kuruyorum bombayı. A'ya kuruyorum.
Kur.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Hayda.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Adamlar bana saracak.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs>
<laughs> Cengiz'e musallat oldu. <laughs>
<laughs>
Eyvah eyvah. Mid sol düştü. Double door düştü. Kısa gir abi. Kısa gir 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 gir. Kısa gir. Çok iyisin be.
Ya nasıl bir kafadır bu?
Bu.
Abi.
Bıçağı attım ben ya.
Lan Muhammed.
Ne oldu?
Bomba kuruldu.
Kısa gir dedin. Önden gidiyordum, sonra bir geri döndün. Ben girdim. Öldüm, sonra arkamdan geldin.
Sen bomba yedin.
Oynuyorsun bu oyunu ya.
Yapıyorsun bu sporu.
Vallahi.
Gladio kazandı.
Gökmen'in dediği kadar varsın.
Hayda. Bak şimdi.
Hayır, bir anda nasıl geri dönüş yaptın oradan?
Bombayı kur ve patlat.
<laughs> Geri döndün anlamadım.
Gökmen abi şu hileyi kapatır mısın?
<laughs> İnandım ya.
Rapor edin hile diye. Abi mid sol var. Mid sol. Canı bir, canı bir. Vur. Helal be.
Traktör önü var.
Abi kısa. Geliyor, kısa geliyor. Geldi.
O ne lan?
Canım, benim canım azdı ya.
Nerede abi?
Hadi al bunu götür mutfağa bırak.
Alt tünel. Helal.
B boş ki.
B boş mu bilmiyorum.
Boş boş.
Aa.
Vay dürzü vay.
Zula kazandı.
Ben bir an inanmıştım boş oldu.
<laughs> Ben de inandım. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Ama ben A'da iki adam gördüm ya.
A site 1.
Kısa var kısa.
Şey aldım.
A site düştü mü?
Düştü.
Helal olsun.
Gir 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 gir.
Mit ölmediyse mit abi.
Bir de aldım. Tünel galiba ya.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Taktuk götürdü maç.
MyPegs.
Bombayı kur ve patlat.
MyPegs kill al MyPegs. Mid sol var. Kısa açıldı kısa.
Kısa kısa.
Abi alttan vurdu ya.
Abi kısa sisten açılmış Fatih. Yer değiştirdiniz adamla. Helal.
Info time. A boş mu ki ya? Canım da yok ki.
Ayda.
A var bir.
Bak bak bak.
Uzun var 2. B boş o zaman.
Hayır Cengo. Cengo ne yapıyorsun?
Nasıl B boş lan?
Kapıda. İçeride.
Kısa dar koridor.
Mid kapı.
O da orada. <laughs>
Hey babacım.
Zula kazandı.
Babacım topu abinle oyna hadi.
Bombayı kur ve patlat.
İstihbarat yavaş. Yanlış geliyor.
Hadi be mit.
B geldi. Adam tabancayla oynuyor ya. Bir sarı
Sarı.
A side.
var. Sarı var, B var.
Sarı A'ya geçti.
Hadi lan.
Taktık adam aşağı indi, git de vur. Kırık da yok adam. Can da birmiş.
Kapı geldi. Kapı gelecek şimdi seyret. <laughs> La bu adam beni A'da vurmadı mı?
Zula kazandı.
Ne ara geldi B'ye?
Mi değilmiş adam.
Bombayı kur ve patlat.
Terbiyesiz herif.
Ama mide de inilmez.
Şu an çok sinirlendim. Çekilin bakayım.
Abicim nasıl vuruş bu ya?
Kısa başı geldi. Kısa başı var. Tünel gelecek.
Alt tünel.
Muhammed canım bir ha.
Tamam.
Şüphelenmeye başladım adamlardan.
Alt tünel bomba yedi. Siz. Uzun yakın geliyor.
İyi gidiyor abi.
Kısa başı da geliyor abi.
Gökmen abi nasıl ölürsün o adama ya?
Zula kazandı.
Kısa başına öldüm ya.
Kısa başına mı öldün?
Bombayı kur ve patlat.
Double door'dakine ölmedin mi?
Kısa başına da adam gene.
Double door çıktı vurdu zannettim ya. Abi şu adama her el midden bir kişi ölmek zorunda mı? Yeter artık abi ya. Gel gel götümde patlasın.
Kısa var. Kısa merdiven.
Hadi lan oradan. Hadi lan. Kısa. Bu adam izliyor lan, ben sana söyleyeyim.
İzliyor izliyor. Net izliyor.
Bu adam senin oradan çıkacağını bilemez ya. Böyle bir şey yok.
Hayır sarı.
Kısa dikkat.
O Balkon açık. Ama o adam izliyor biliyor musun ben?
Balkon açık kuruyor kanka.
Bomba kuruldu.
Kısa adam.
Yok altta.
Gladio kazandı.
Onu bir şikayet edeyim ben ya.
Ben ikisini de ettim. Fulayı da ettim.
Bomba bölgelerini koru.
Ben gideyim mi ya?
O adam hadi her haltı yedin de hitbox'tan adam çıkacağını o kadar da değil yani.
Bir de Zoom'la orayı beklemezsen siniple.
Oy.
Abi bu ne lan?
Abi sis at.
Adam ya no scope attı.
Abi hileyi açtı adamlar. Şuna bakın.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Adamlar iyice hileyi belli etmeye başladılar.
Aynen öyle.
Kısa dikkat.
Tünel var ha.
Kısa düştü.
Uzun sisledi.
Oy yalana bak. Uzun bir.
Tünel var.
Uzun bir.
Bir tünel.
Ben vuruşu gören yok ki. Hiç kimse ölmemiş ki. Uzun. Hileci Duka. Uzun uzun. Erkek uzun da.
Baksana şuna. Geliyor uzun geliyor.
Abi hile ya. Bak bizim Taktuka nasıl vuracak
Nerede?
Traktör
bak.
Adam nerede adam?
arkası. Traktör arkası tarafında.
Bizim adamı görmeden sıkıyor bak şu an.
Abi biliyorum burada herif ya.
Bak bizim adamı görmeden sıkıyor.
Şerefsiz direkt bana geldi. Ağzına tüküreyim ya.
B'de adam.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
O bomba yedi ben. Benim adam.
Info.
Yok şu an.
Tünel olarak.
Tamam
Su bidonu.
Yeşil.
su bidonu. Hemen.
Kapı kapı kapı. Sol.
Tuka net hile kullanıyor.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Ama karşıdaki Tuka var ya.
Bizim Tuka'yı mı diyorsun? He Duka.
Kulo.
Aynen.
Bomba bölgelerini koru.
Ha dur.
Hileyi tam kullanamıyor ama.
Ya belli etmeden oynamaya çalışıyor aklınca da. Yapmayın ya. Abi yapmayın ya.
Mid sislendi bu arada.
Evet.
Uzun geldi.
Ha bu şerefsiz çocuk değil ya.
Abi atacaksın bombayı ya.
Abi B kapıdan ölüyorum abi.
Bomba kuruldu.
B kapıdan ölüyorum ya. Traktör arkası var.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Abi şu midde Allah için ölmeyin bak.
Ne yapalım canım? Geçer
Ölmeyin abi.
Triple. Sanki bit keser.
Uzun iki. Biri.
Ya siktir git ya. Kısa kısa.
Bir.
Şerefsiz herif ya. Öldü kısa.
Böyle uzun öldü.
Gladio kazandı.
Helal.
Bu arada Duka yalana gitti.
Bomba bölgelerini koru.
Ben bir kısa alayım ya.
Oha kapıdan vurdu. 10 canım kaldı. 20 canım kaldı.
Demin işte
Ha vallahi izliyor ya. Kısa adam zoom çekmiş ya. Böyle bir şey var mı ya? Karanlıkta.
bit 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 kısa.
Hitbox var.
Mid kısa alt tünel.
Kısa dikkat kısa.
Lastiğe mi atladı lan bu?
Girdi be, canı çok az. Bir canı.
Kısa kısa. Son adam kısa. Kısa son adam.
Geçti abi. A'ya geçti.
A geçti, A geçti.
Sarıda.
Geliyorum.
Ninja ninja ninja. Gir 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 gir. A plan.
Gladio kazandı.
Helal, eline sağlık.
Bomba bölgelerini koru.
Vurma ya.
Lan ben de yedim ya.
Çöp bomba yedi çöp.
Yapmadım.
Kısa geliyor kısa. Uzun var.
Gökmen abi benim canım yok ya.
Şimdi alttan.
Double door kısa başı döndü.
Abi bu nasıl bir adam vurmaktır ya?
Nerede?
Kısa.
Tünel de var. Bir tünel var.
Kısa başı ya. Kısa başı var.
Alt tünel dikkat, alt tünel dikkat. Üst tünel öldü, üst tünel öldü. Kısa var.
Kısa var bir tane.
A site var.
Kısa.
Kısa başıydı.
A site.
A kuruyor. A kuruyor kanka.
İkisi de burada ya. İkisi de A'da.
Bomba kuruldu.
Ninja var. Aldın, helal, helal.
Sarı A site. A site.
Eoo.
La bomba nerede?
Oo, HS'ye bak. Helal taktuk.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Kısa geldi kısa. Canım kaldı ya.
Tünel de var.
Mit var, mit.
Bir bakıyorum ama canım var.
Kısa dar koridor mu var? Cami yanı var.
Tünel de var.
Ay sen gösterme, benim iki canım var.
Kısa başı var, hitbox var. Kısa başı var, hitbox var.
Base var.
Hayır, hayır abi, hayır.
Abicim beni kes. Geliyor geliyor.
Info. Aa, aim koymuş beni bekliyor şerefsiz ya. Mid sol, mid sol abi, mid sol.
Ha, bu hileli ya.
B olabilir, dikkat.
Geçti geçti. Kırık.
Nerede abi?
Evet.
Kırıkta, kırıkta, B kırık.
Kuruyor şu an.
O kadar ince görüp de öyle adam vuramazsın ya.
Bomba kuruldu.
Böyle bir oyun yok abi.
Bir de hızlı oynuyordum ha, gördün değil mi?
Evet. Kırık, kırık, kırık.
Adam.
Kırık altı, kapı kesiyor, kapı kesiyor.
Kapı kapı kapı. Kapıya geldi.
Zula kazandı.
Bu piç izliyor işte ya.
Evet.
Bomba bölgelerini koru.
Bunu almış olsaydık.
Tünel var. Oh, amba geçirdim be. Üh. Sıra sende.
Mit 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 öldü.
Tünel 2, tünel 2. İkisinin de canı 1.
Vallahi.
Mid kapı. Mid kapı canı az.
Sağ sağ sağ.
Mid kapı.
Sol var. Helal işte bu ya.
Kapı da var.
İşte bu ya. Helal.
Nerede abi?
Heh. Evet.
Helal. Elinize sağlık.
Gladio kazandı.
Helal olsun.
Maçı kazandın.
Abi şu birinciye bak ya.